Merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki soru çözümünde en son ödevlendirme konumuzu çözmüştük. Ee, on birinci sorudan e, devam edelim. Ee, şimdi on birinci soruda arkadaşlar şöyle bir şey. Ee, A B C D dikdörtgen ve kare. Ee, şurası için kare olduğunu söylemiş soru bize. Bakın şuralara ben sekizi yerleştiriyorum. Şimdi bu kısımda dikdörtgen. O halde şurası sekiz ise arkadaşlar ben bunu şöyle tamamlasam. Şurada böyle bir diklik oluşacak bakın. Yukarısı sekiz ise zaten şurası da sekiz. Şurası arkadaşlar on iki ise bu tabanda on iki olmalı. O halde bakın şurası için bana on üç olduğunu söylemiş. Burada sekiz var. sekiz var. on üç olabilmesi için buraya beş gerekiyor. O halde o beşi de buraya taşırsam aynı uzunluktan dolayı. Bakın burada bir tane özel üçgen elde ettim. beş, on iki, on üç özel üçgenimiz oluşmuş oldu. Ee, bizden de zaten x'i istemiş. Cevabımız ne olarak buluş-, bulunacak arkadaşlar? on üç olarak gelecektir. on ikinci soruya baktığımızda ise e, kare olduklarını söylemiş. Bakın şu kısım ve büyük olan, e, kare. O halde büyük karenin bir kenarı dokuz. Bakın şuraya da ben altı yazarsam toplamları dokuz olacaktır. Şimdi ben şu karenin, e, bir kenarı üç olduğu için arkadaşlar şuraya da üç yazabilirim. Burası da benim için nedir? üçtür. E, bakın toplamda dokuz. Burası nedir? altı. üç, altı, x'i sormuş arkadaşlar. Gelin Pisagor yapalım. üçün karesi artı altının karesinden otuz altı eşittir kim arkadaşlar? X'in karesi. Burada otuz altı ile dokuzu topladığımızda kırk beş geliyor. X kare dediğimiz ifade arkadaşlar kırk beş ise bunu biliyorsunuz ki ne olarak parçalarız? dokuza beş olarak parçalarız. dokuz da dışarıya üç olarak çıkar. Aslında x'imiz üç kök beş. Ve hatırlarsınız ki, e, biz üçgenlerde normalde Pisagor yaparken, e, şöyle bir şey de söylüyoruz. üç, altı, iki katı ise arkadaşlar karşı kenar kök beş katı olarak bulunabiliyor diye söyleyebiliriz. Gelelim arkadaşlar yine ödeviniz olan üçüncü antrenman. Ee, üçüncü antrenmanda da arkadaşlar alan A B C D'yi istemiş. Bakın şu kısım bize otuz altı olarak vermiş. O halde ben bir kenarının altı olduğunu söyleyebilirim. otuz altı olarak söylediğinden dolayı. Ee, bakın şurası benim için bir kare. Ve B E F K'nın da alanına dört vermiş. E, buranın alanı dört ise arkadaşlar karenin bir kenarı ikidir. Şimdi bakın, e, ben buralarda düzenleme yaptığımda bunun bir kenarı altı, burası iki. O halde şuraya dört gelecektir.
Daha sonra burası dört ise arkadaşlar taban iki ise şuraya da iki gelecektir. Bakın iki var, dört var. X'e ne gelir? iki kök beş. Eğer aklımıza gelmezse de e, bakın ikinin karesini alabiliriz. Artı dördün karesini alabiliriz. Pisagor yapıyorum. Kime eşit? X kareye. O halde ikinin karesi dörttür. dördün karesi on altıdır. Buradan x kare eşit arkadaşlar. X kare dediğimiz ifade yirmiye eşit. yirmi de kaç olarak çıkacaktır? iki kök beş olarak gelecektir diye söyleyebiliriz. Gelelim e, A B C D ve B E F K'nın kare olduğunu söylemiş. Alan A B C D kırk dokuz. E arkadaşlar alan kırk dokuz ise bir kenar nedir? yedidir. Şimdi buranın da bir kenarı nedir arkadaşlar? yirmi beş ise alan, buranın da bir kenarı beştir. Şimdi benden A F'yi istemiş soru. Arkadaşlar burası beş ise zaten şurası yedidir. yediyi direkt aşağıya indirdiğimizde Pisagor yapabiliriz ya da beş, on iki ne üçgeni arkadaşlar? on üç özel üçgeni olduğunu hemen görebiliyoruz. Çok rahatlıkla Denizli olarak söylüyoruz. A B C D ve D E F K yine kare olduğunu vermiş. Arkadaşlar hemen alan kısmını yüz olarak söylemiş soruda. Bakın on on olarak kenar olarak bölebiliriz. E bunun da arkadaşlar alanı otuz altı ise bir kenarı altıdır. altı sekiz ne üçgenidir arkadaşlar? Direkt on özel üçgenidir. Bakın buralarda mutlaka ve mutlaka karede de çok fazla özel üçgenleri kullanmış oluyoruz. Gelelim dördüncü soruya. E, dördüncü soruda da arkadaşlar e, yine karelerin alanları farkını istemiş bizden. E, şöyle söylesek, şimdi şunlar bizim için bir kare. Bir kenarına A desem ben bu karenin. Bunun bir kenarı A olsun. Şu karenin de bir kenarı B olsun. E arkadaşlar alanları farkıysa öncelikle şuradaki karenin alanı nedir? A kare. E buradaki karenin alanı B kare. Arkadaşlar benden soru A kare eksi B kareyi istiyor. Peki ben bunu nasıl bulacağım? Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Benim bildiğim şurada ne var? Bakın Pisagor yapabiliyorum ben. Hemen farklı bir renkte göstereyim. Şöyle. Bakın şurada ben Pisagor yapabilirim. Yani A kare eksi B kare dediğim ifade. Yani orada Pisagor yaparsam dikkat edin. B kare artı yedinin karesi eşittir A kare diyeceksiniz Pisagor'dan.
O zaman e, B kareyi bu tarafa attığınızda A kare eksi B kare yedinin karesinden kırk dokuz gelmeyecek mi? Yani aslında size sayı vermemiş ama hani şu kısımdaki yedi sizin çok rahat işinize yarıyor. Yani siz e, arkadaşlar bu kısımda biraz bilinmeyenler kullanıp e, sorunun çözümüne ulaşmamız gerekiyor. Şimdi karelerin alanları toplamı muhtemelen şuradan bahsetmiş arkadaşlar. Ben buraya A dersem, buraya B dersem aslında soru bana A kare artı B kareyi istemiş. Peki ben nasıl bulabilirim? Şunu söylüyorum. Şimdi e, burası A ise arkadaşlar burası B, burası da B. E zaten şurada Pisagor işlemi yaptığınızda A kare artı B kare on birin karesine eşit değil mi arkadaşlar? E, o yüzden A kare artı B kare on birin karesi olacağından dolayı yüz yirmi bir gelmez mi? Yani siz dediğim gibi bilinmeyen kısımlarını kullanıyorsunuz. Daha sonra hepsinde Pisagor yaparak neye ulaşıyorsunuz? İstediği kavrama ulaşabiliyorsunuz. Gelelim altıncı soruya. Ee, şimdi e, karelerin alanları toplamına elli demiş arkadaşlar. Kare dediğimiz ifade herhalde şu kısımlar A kare. Bakın. Bunun alanı A kare. Büyük olan karenin alanı da şunu topladığımızda bakın. E, B geldi. Büyük olan da B kare. Yani soru bana A kare ile şöyle yapalım. A kare ile B karenin toplamını ne vermiş? elli vermiş. Şimdi bizden neyi istiyor? A F. Şimdi A F dediğimiz yerde arkadaşlar, A F dediğimiz yerde. E ben şunu söylesem, desem ki A F dediğimiz yerde B eksi A'nın karesi var. Bir de A artı B'nin karesi var. İkisinin kareleri toplamı A F'nin karesine eşit değil mi? O halde yapalım, yapalım. Şu tarafta yapalım. Şimdi öncelikle B eksi A'nın karesi artı e, A artı B'nin karesi. Kime eşit arkadaşlar? A F'nin karesi. Şimdi e, bilinmeyen var diye lütfen soruya devam etmemezlik yapmayalım. Çünkü bilinmeyen kısımları muhtemelen ya birbirlerini götürecek ya şuradaki ifadeleri kullanacağız. Bir şeyler mutlaka gelecektir. Birincinin karesini aldığımızda B kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından ne geldi arkadaşlar? Eksi iki A B. İkincinin karesi ne geldi? A kare. Bunun karesi ne geldi arkadaşlar? A kare. Bunun çarpımının iki katı iki A B. Şurası da B kare geldi. Eşittir A F'nin karesi. Şimdi arkadaşlar şuradaki eksi iki A B ile artı iki A B gitti. Buradan iki A kare artı iki B kare geldi. Yani iki A kare artı iki B kare A F'nin karesine mi eşitmiş? Yani bunun iki ile çarpmanız mı gerekiyor? O halde A F'nin karesi dediğimiz ifade elli iki ile çarptığımızda yüz mü geliyor bakın. E bizden de zaten A F kenarını istiyor soru. E neyin karesi yüzdür diye düşünürseniz zaten e, onun karesi nedir arkadaşlar? yüz olarak gelecektir diye söyleyebiliriz. Şimdi gelelim arkadaşlar. Şöyle, şöyle diğer soruya geçelim. Şimdi arkadaşlar yedinci soruda da e, x'i sormuş yine. Şimdi dışarıda bir tane A B C D karesi var dikkat edersiniz ki ve bir kenarı da on iki. O halde ben bir kenarı on iki ise burası iki ise şuraya arkadaşlar tamamını on kalacak. Ve bakın burada bir var, o zaman burada da bir. Şu kısma da dokuz olarak gelecektir. Şimdi burası dokuz arkadaşlar. Şu yükseklik on iki. O halde buraya ben on iki yazabilirim. dokuz on iki ne üçgen arkadaşlar? X direkt on beş olarak gelecektir diye söyleyebiliriz. Zaten e, bana şuradaki kenar uzunluklarını kendisi parçalamış arkadaşlar. Bunu yazdığınız durumda, yani şu birleri aşağıya taşıdığınız durumda ve on ikileri karşıya attığınız durumda direkt zaten burada kullanabileceğiniz ya özel üçgen ya da bir Pisagor bağıntısı mutlaka gelecektir. sekizinci soruya baktığımızda ise A B C D kare x'i sormuş arkadaşlar. Karenin bir kenarı on iki ve eşit olarak böldüğünden dolayı altı altı olarak böler diye söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle ki ben şunu aşağıya sonuçta eşit olarak bölmüş indiriyorum. Burası altı ise buranın da altı olması için ben buraya beş yazdım. E zaten şuraya da altı kalacaktır. Şimdi şunu söylüyorum. E, karenin bir kenarı zaten on iki. Buralar on iki arkadaşlar. E, burası on iki ise şuradan indirdiğim yükseklik de on iki olacak. Bakın beş, on iki x dediğimiz ifade ne gelir? on üç olarak bulunmuş olur. Yine beş, on iki, on üç özel üçgenidir arkadaşlar. Dokuzuncu soruya baktığımızda ise A B C D'nin kare ve x'i istiyor bizden. Arkadaşlar yine aynı şekilde parçalama tekniğini kullanacağım. Şimdi ben şöyle söylesem x'i istediği için e, şu kısmını şöyle indirsem fark etmez. İsterseniz şuradan da indirebilirdiniz. Burası x arkadaşlar. Şimdi karenin bir kenarının yedi artı x olduğunu biliyorum ya. Şurası yedi artı x. O halde burada x var, burada x var arkadaşlar. Buraya da yedi eksi, yani şöyle buranın tamamının yedi artı x olabilmesi, şuranın tamamının yedi olabilmesi için buranın yedi eksi x olması gerekiyor. Şimdi yedi artı x var, yedi eksi x var, on var. Yani bizim burayı ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? E, bulmamız gerekiyor. Pisagor yapsak e, şimdi altı, sekiz, on üçgenine uyacak bir değer bulabilir miyiz? Çünkü neden? E, ben şimdi buradan Pisagor da yapsam şunu söyleyecektim. Diyecektim ki yedi artı x'in karesi Artı yedi eksi x'in karesi eşittir onun karesi diyecektim Pisagor yapsam. E, buradan da zaten yedinin karesinden kırk dokuz gelecek de burada x kare x kare olacak ve böylece e, şuradaki ortadan gelen eksi e, on dört x artı on dört x birbirini götürecek. Buradan x'i bulabiliriz. Ama şunu da yapabiliriz. Bizim hipotenüsü on olan bildiğimiz bir üçgen var. altı, sekiz, on özel üçgeni. Şimdi ben birinin altı olmasını istiyorum. Birinin de sekiz olmasını istiyorum. X'e bir verirsem burası altı olur. X'e bir verirsem burası sekiz olur. Böylece demek ki x birmiş ki altı, sekiz, on üçgenini sağlamış oldu. Gelelim onuncu soruya. Şimdi burada da arkadaşlar yine bölmüş bana bakın. Şurada ikiyi tabana indirdim. Ee, burada da arkadaşlar sekiz vermiş. Bunu da tabana indirdim. Şimdi bana demiş ki bakın burası bana kopya vermiş. üçüncü antrenmanın onuncu sorusu. Ee, burada demiş ki arkadaşlar bir diklik indirelim. Şimdi e, ben şunu söylüyorum. Normalde dikten dik inerse biz Öklit bağıntısını kullanıyorduk biliyorsunuz. Öklit bağıntısı neydi? E, şu dikliğin karesi tabanların çarpımına eşitti. E, ben buraya h dersem arkadaşlar sekiz kere iki on altı gelecek. Neyin karesi on altıdır? dördün. Böylelikle h dediğimiz ifade dört olarak gelecektir. Şimdi burası dört ise arkadaşlar karenin bir tane kenarının on olduğunu biliyorum. Burası dört ise x'e ne olarak kaldı? altı olarak kaldığını söyleyebiliriz. Yani cevabımız Ceyhan olarak bulunur. on birinci soruya baktığımızda ise arkadaşlar yine parçalamış. Ben şöyle söylesem, ee, şurayı şöyle devam ettirsem. Şurası bir ise şurası da bir. Şurası dokuz ise şurası da dokuz. dokuz kere bir dokuzdur arkadaşlar. Ve şu yükseklik aslında dikten dik indiği için üç olarak bulunur. Şimdi burası üç ise ben karenin bir kenarının yine ne olduğunu biliyorum. on olduğunu biliyorum. E burası üç ise arkadaşlar x dediğimiz ifadeye yedi olarak gelecektir. Ve böylece x'imizi biz yedi olarak bulmuş olacağız. E, on ikinci soruda arkadaşlar aynı tarzda. Yine yapmamız gereken şey karenin bir tane kenarı on iki artı x. O halde ben diyorum ki şunu devam ettirdiğim durumda şurası x ise şurası da x. Burası on iki ise burası da on iki. O halde, o halde bakın şurası dokuz ya. Şuraya ne kaldı? on iki artı x olması için üç artı x kaldı. Yani siz şunu yapacaksınız. Arkadaşlar diyeceksiniz ki üç artı x'in karesi, bakın üç artı X'in karesi kime eşit? on iki çarpı x'e. Buradan x değerini bulacağız. Ee, isterseniz ne yapabilirsiniz? Değer de verebilirsiniz. Şöyle ki e, şıklardan baktığınızda arkadaşlar üç değerini verirseniz burası altı gelir. altının karesi otuz altıdır. Gerçekten on iki ile de üçü çarptığınızda otuz altı olarak bulursunuz. En kötü ihtimal aklınıza gelmedi. Ne yapacaksınız o zaman? Şunu şöyle açacaksınız. üçün karesi dokuz artı üç x'in iki katı altı x artı x kare. Şöyle on iki x'i de bu tarafa attık. Eksi on iki x eşittir sıfır. E buradan arkadaşlar x kare eksi altı x geliyor. X kare eksi altı x artı dokuz geliyor. E bakın bu da aynı zamanda nedir arkadaşlar? X eksi üçün karesidir. Şöyle yazalım. Eşittir sıfır. X de buradan üç olarak gelir. Biz de zaten x gördüğümüz yere üç yazdığımızda gerçekten sağladığını görmüş olduk. Gelelim. E, kare ile alakalı arkadaşlar e, köşegenler biliyorsunuz e, eşitti ve aynı zamanda dikti ve birbirini ortalıyordu. Biz bu kavramı zaten konu anlatırken vermiştik. E, A B C D'nin kare olduğunu ve alfa açısını istemiş bizden. E, arkadaşlar biliyorsunuz köşegenler birbirlerini ne yapıyor? Ortalıyor ve burası direkt kırk beş derece olarak gelmiş oluyor. Aynı şekilde özelliği burada kullanırsak yine A B C D'nin kare. Bakın şu kısımlarda ne yapıyoruz biz? E, eşit bir şekilde olduğunu görüyoruz. O halde alfa açısını istemiş. Biz biliyoruz ki ikizkenar üçgen oluştuğu için kırk beş kırk beş alfa açımız ne gelecek? doksan olarak biz bu açıyı bulmuş olacağız. Üçüncü soruda da e, A B C D'nin kare olduğunu ve alan A B C D'yi istemiş. E, alan A B C D'de de tamamının arkadaşlar alanını istediği için şimdi şu kısım dört ise şurası da dörttür. Buralar da dörttür. Biliyorsunuz neydi? Köşegenler eş, dik ve açıortay birbirlerini ortalıyordu. O halde, o halde alan A B C D için e, ben burayı dört arkadaşlar. dört burada aslında ikizkenar üçgenlik oldu. Burası doksan derece. E, kırk beş kırk beş doksan üçgeninde şuralar kırk beş derecelik bir açı. Burası da kırk beş derecelik bir açı. Burası dört kök iki olarak geliyor. O halde benim alanım dört kök iki ile dört kök ikinin çarpımı mı? Yani dört kök ikinin karesidir. Buradan da dördün karesi gelir çarpı kök ikinin karesi de ikidir arkadaşlar. Yani buradan on altı çarpı ikiden otuz iki olarak gelecektir diye söyleyebiliriz.
Bir sonraki soruya baktığımızda arkadaşlar bir tanesi x ise şurası da x'tir. E, o halde şuralarda nedir? Benim için x'tir. Şimdi çevresi için otuz iki söylemiş. E ben şunu biliyorum. Köşegenler birbirlerini ortalıyor. Evet. Burası, buralar doksan derece. Şurası kırk beş derece, kırk beş derece olarak bölüyor. Şimdi arkadaşlar burası x ise x ise burası x kök ikidir. Yani şunu söylüyorum. Çevre dediğim ifade x kök ikiden dört tane, yani dört tane x kök ikidir. O halde bunu ne olarak bulduk? otuz iki olarak bulmuş olduk. Peki dört ile otuz iki sadeleşti. Burada sekiz geldi. X kök ikinin sekiz olabilmesi için bir kere x'in içinde kök iki çarpan olmalı ki. Şu anda kök iki ile kök iki iki yaptı. Yanına da dördü eklersek arkadaşlar demek ki x dediğimiz ifade dört kök iki olmalı ki çevresi otuz iki olsun. Zaten dört kök iki yazarsanız da bir kenar sekiz yapar. Bir kenar sekiz olursa da dört kenar vardır yine çe-, e, toplam çevrede. Arkadaşlar, e, sekiz kere dörtten yine otuz iki olarak bulmuş olacağız. E, aynı şekilde bu kareye baktığımızda şuradaki eşitlikleri arkadaşlar gösterirsek bir bakalım ne olarak bulunacak. Şimdi arkadaşlar şurada bir ikizkenar üçgenlik oldu. Şurası kırk beş kırk beş. E, şurası alfa alfa. Çünkü burada da bir ikizkenar oldu. O zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Burası zaten doksan derece olduğu için, e, şurada da ne gelecek? kırk beş kırk beş gelecek. Arkadaşlar şimdi buranın kırk beş olduğunu yazmamız yeterli geldi. Artık üçgen şu hale geldi. Şöyle temize alayım. Artık üçgen şu hale geldi. Burası kırk beş. Tabanlarda da şuralar var. Alfa alfa. E arkadaşlar kırk beş ile iki alfanın toplamı bana bir üçgenin iç açıları toplamını vereceğinden dolayı e, toplamları ne olacaktır? yüz seksen. Peki tepe açısı kırk beş ise bunun tabanı olarak ne bölüşecek? altmış yedi buçuk altmış yedi buçuk olarak biz bunu bölüşmemiz gerekiyor. Altıncı soruya baktığımızda ise A B C D kare e, A C ile A E'nin eşit olduğunu söylemiş. Şimdi A C ile A E dediğimiz yer, yani şurası eşitse şurası alfadır arkadaşlar. E, şurası alfa ise şurası da alfadır çünkü. E, burası kırk beş derecedir. Şurası. E, burada bir kırk beş derece vardır. Burada da bir kırk beş derece vardır.
E, benden kırk beş kırk beş zaten şurası doksandır arkadaşlar. Şimdi e, şu kısımla şu kısım eşitse tepe açısı kırk beş, e, dediğim gibi şu tabanların toplamları yüz otuz beş olmalı. O halde e, altmış yedi buçuk yani ikizkenarlık olduğunu söylüyor ya soru bana. O halde bir tane kenar altmış yedi buçuk altmış yedi buçuk olarak bölüşmeli. E siz ne yapacaksınız o halde? Benden alfa açısını istemiş. Bakın. E şurası şuraya ne gelecek? Direkt altmış yedi buçuk. Bana şurada kalan küçük açıyı da sorabilirdi. O zaman da altmış yedi buçuktan neyi çıkarmamız gerekiyor? kırk beş dereceyi çıkarmış olmamız yeterli gelecektir. Yedinci soruya baktığımızda ise D B ile A E'nin eşit olduğunu söylemiş. Bakın e, D B dediğimiz yer ile A E dediğimiz yer neresi arkadaşlar? Şurası eşit. Ben onu kullanmaktansa şöyle yaparım. Köşegenler sonuçta eşit ya arkadaşlar. Şunu da silerim. Şimdi bunu bu şekilde yaparsam eşitliği şöyle göstersem daha çok işime yarar. Şimdi burası alfa. Bakın az önceki açıyı sordu. Şuradaki küçük açıyı. E arkadaşlar burası kırk beş derece. Burası altmış yedi buçuk olarak bölüşecekti. Biliyorsunuz altmış yedi buçuktan şurası da kırk beş derece. O halde ne yapacaktınız? altmış yedi buçuktan kırk beş dereceyi ne yapmanız gerekiyor? Çıkarmış olmanız gerekiyor. Buradan da ne olarak gelecek? yirmi iki buçuk olarak gelmiş olacak alfa açısı. Bir sonraki soruya baktığımızda ise A C ile D E'nin eşit olduğunu söylemiş. Arkadaşlar A C bir köşegense sonuçta benim buradan çizdiğim de bir köşegendir. Bunlar eşitse burası da alfa açısıdır arkadaşlar. O halde benden bunu istiyorsa şurası kırk beştir. kırk beş, yirmi beş daha ne geldi? yetmiş geldi. Şuraya otuz kaldı. Tepe açısı otuz ise arkadaşlar şöyle bir üçgen oldu aslında orada bahsettiğimiz olay. Ee, şimdi tepe açısı otuz olan bir ikizkenar üçgen. Şimdi tepe açısı otuz ise tabanlarda ne olarak bölecek? yetmiş beş ve yetmiş beş olarak bölecek. O halde taban kısmı için bizden zaten alfa açısını istemiş ve cevabımız yetmiş beş olarak gelmiş olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki soru çözümlerinde görüşmek üzere.